Ruhi çenet diyorsun, izlenir abi, izlenir. Takipçiler Valorant sarar. Takipçiler Valorant bilmiyorum. Valorant bayağıdır oynamıyorum. LoL belki atarız.
Merhaba, ben Ruhi
Bu video hoşuma gidiyorsa çok tekrar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Saat beş sıfırda yayındayız. Siz de yayınlara gelebilirsiniz.
Çenet. Onlar dünya üzerindeki en nadir sağlık sendromlarından biriyle doğdular.
ਉੱਥੋਂ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ। ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ parents ਦੀ
Oy! Aklım gitti, sansürsüz sandım.
ਥੋੜ੍ਹੀ ਹਾਲਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਸੀ।
Bir mide, bir karaciğer, bir idrar kesesi ve bir anüsü ortak
Diyeceğim çıplak bir şey yok değil mi lan videoda? Yok gibi. Herkesin aklında aynı soru. Herkesin aklında aynı soru. Ama hayır. Hayır. Bu videoda onun cevabını alamayacağız. Aynen, İskender yemek. Ben de onu düşünüyordum. Ben de İskender yersek hangisinin ağzına tat gider falan onu düşünüyordum. Kesinlikle.
paylaşıyorlar. Sohna ve Mohna Singh kardeşlerin kalpleri, akciğerleri ve beyinleri ise ayrı, şahıslarına ait.
So this leg is yours.
Bir dakika.
Kalpleri, akciğeri ve bir anüsü ortak paylaşıyorlar. Sohna ve Mohna Singh kardeşlerin kalpleri, akciğerleri ve beyinleri ise ayrı, şahıslarına ait.
So this leg is yours and this is yours.
My Mona. Yes.
What about the middle? When I touch, who feels?
Two. Two.
You feel same?
Same.
So it's like when you draw a line from here, you are the uh, controller of this part and you control the other part.
Yes.
Okay, so you separate from that invisible line. Are you feeling this?
Yes.
You're not feeling it. You don't feel this? Never? Who is feeling this?
Same.
Same?
Yes.
Who is feeling this? Still same?
Çok garip lan.
No same.
No same? You lost the sensation here.
Yes.
You have uh, same genital, genital.
Yes.
You feel same?
Same.
Genital, genital.
Yes.
Aldık lan sorumuzun cevabını. Yemin ederim aldık son cevabını.
Here.
Beklemiyordum.
Yes.
You have uh, same genital, genital.
Yes.
You feel same?
Same.
Hindistan'ın Delhi şehrinde yoksul bir ailenin çocukları olarak dünyaya geldiler ve doğum sonrası terk edilince onları Pingalwara Derneği büyüttü.
This is where you connect.
Ama artık on dokuz yaşında birer reşitler.
İşte burada ikisinin de omurgası paralel bir şekilde aynı kalçaya doğru uzanıyor. Kalınlığından iki tane olduğu belli. Can you jump?
My weight is heavy.
Can you run?
No run, uh, heartbeat is fast, now.
Fast.
İki bacak ve dört kolu beraber taşıyan kardeşler kusursuz bir uyumla birlikte var olabiliyorlar, günlük işleri becerebiliyorlar.
So guys, this is your room.
Tırmanabiliyorlar, yazı yazabiliyorlar, merdivenden inebiliyorlar, işe elektrikli araçlarıyla gidebiliyorlar. Biri
Oğlum çok iyi şey lan. Şey olarak ya çok iyi değil şey olarak. Kon ne lan kelime? Çok birlikte iyi hareket ediyorlar hani. Konizibe.
frenden, diğeri hızlanma pedalından sorumlu. Direksiyonu ise birlikte kontrol ediyorlar. İki farklı insan
Ya çok iyi birlikte hareket ediyorlar işte. Onu demek istedim. Anladınız siz.
beyninin milisaniyeler
Senkronize. Ha, senkronize. Çok senkronize hareket ediyorlar.
içinde iletişim kurup koordine çalıştığı nadir bir durum bu.
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ electrical engineering ਕੀਤੀ। ਅਸੀਂ Government job ਕਰ।
Government job.
You are working as an electrician.
Yes.
Yes.
How much salary do you earn?
Twenty thousand.
Twenty
Uh, do you get two salaries?
one
One salary.
Do you have separate wallets?
one
One salary.
Do you have separate wallets?
Parmağına bat sandım.
No single wallet.
But you have separate identities, right?
Yes, separate identities.
Identity. Identity.
What do you think about marriage? Do you want to get married in the future?
Oğlum
Huh.
No. Ah, yes,
Yeah.
nereye bastık ya?
yes, but uh,
Nereye bastık ya? Şey soracaktım. Ya kimlikleri ayrı da şimdi hani tamam birbirinden ayrı suç işleyemezler. Zor. Biri bıçağı tutup saplayacak, diğeri izleyecek falan zor. Yani böyle küfürden falan ceza yerler maksimum. Hani ona özel ceza geliyor. Aynı bedendeler. Ceza sistemi tam olarak nasıl oluyor acaba? Hani hapse girecekler. Hani aynıyız. Neden ayrı kimliğimiz var? Bence aynı kimlik olması daha mı mantıklı? Tokat atarlar. Mantıklı. Biri hissediyor, biri hissetmiyor.
Do you want to get married in the future?
Huh.
No. Ah, yes, yes.
Yeah. Yes.
Abi biri evet dedi, biri hayır dedi lan.
Marriage. Do you want to get married in the future?
Huh.
No. Ah, yes,
Yeah. Yes.
Tamam.
yes,
Diyormuş.
With this same person?
but uh, same.
Same. Same. Age is uh, twenty-five and twenty-six, thirty.
After twenty-five years.
Do you guys want to marry the same person?
Yes.
Yes, same person.
Same person. Person marriage.
Is there any jealousy between you?
ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ, ਤੇ ਜੈਲਸੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ।
फायदा
ਹਾਂ, ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕੰਮ ਪ੍ਰਤੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਜਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਸ 'ਚ ਹੀ ਕੋਈ ਫ੍ਰੀ ਟਾਈਮ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਲਈਦੀਆਂ।
Are there any times that you don't talk to each other?
No.
ਨਾ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਹੁੰਦਾ, busy schedule is very busy.
Schedule is very very busy.
Did you ever fight?
No.
ਹਾਂ, ਬਚਪਨ 'ਚ ਕੀ ਪਤਾ ਕੋਈ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਯਾਦ
Nasıl kavga ediyorlar acaba?
ਨਹੀਂ।
Irkçı mısın? Ne oluyor lan? Aga ayıp olmasın ama bunun... Aa öyle denmez. Ayıp ayıp.
You said that you're gonna marry the same person.
Yes.
Yes.
But what if one of you doesn't like her?
No.
No.
What kind of girls do you like? What is your type?
ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ।
İkizler iki farklı tişörtü terzide yan yana diktirerek giyiyor. Tek bir bedene sıkışmış bu iki irade sahibinin kaderleri birbirine o kadar bağlıdır ki biri bir suç işleyip hapse
Hasan dedim fark ettim. Zengin olsa ben evlenirim. Ya kişiliği için falan bakan olur be. Para dışında da. Ne bileyim. İyi insanlarsa neden olmasın? Her şey dış görünüş değil. Sadece biraz garip oldu kız için. Yani iki kişi, bir cinsel organ. Hani iki kişi aynı anda oluyorsun mantık olarak. Biri çok garip olur abi.
düşse bu diğerinin kaderini
Birini sevip birini sevmezsen. Kapatalım konuyu.
de etkiler.
What happens
<laughs> Sonra ben Twitch'ten ban yiyeceğim gibi çünkü.
when you do want to do different things? For example, one of you wants to sleep and the other one wants to be awake. How do you decide?
Evet.
ਇਹ ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਵੀ।
ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ ਵਾ, ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਵੀ ਉੱਠ ਜਾਈਦਾ।
ਕਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੀ ਜਾਗ ਫਿਰ ਦੋਵੇਂ ਸੋ ਜਾਈਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਉਹ ਥਕਾਵਟ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, tired.
ਕਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੀ ਜਾਗ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈ।
Basketbol makinesi oyununda Sohna'nın Mohna'ya atış fırsatı vermediğini ama Mohna'nın yaptığı tek atışta basket atabildiğini görüyoruz.
Do either one of you have a dominant character? Who makes the decisions?
ਕੋਈ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਮੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਲੈ ਲੂ ਲੈਂਦਾ ਫੈਸਲਾ।
ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈ।
Who is more dominant?
No, I am not clever. Some some clever, intelligent is same brain.
Some some
Your intelligence level is normal?
no nine no no
No, no, no high, no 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 low, average.
Who is more social then? I, I think Sohna is...
yes yes.
I think you are more social.
Oturuş pozisyonunda Sohna Mohna'yı genellikle aşağı itiyor. Kimi zaman bu durumun farkına varan ya da rahatsız hisseden Mohna her ne kadar durumu eşitlemeye çalışsa da doğal pozisyonlarında Sohna daha yüksekte. Mohna hayatı eğri bakarak yaşıyor.
Have you ever been in love?
ਨਾ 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 no this no no
No no no no no no no girlfriend.
Have you ever fallen in love with same person maybe?
ਹਾਂ, yes. ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਨਾਲ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਹਨਾ?
ਨਾ ਨਾ ਹਾਂ, ਨਾ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇੰਨਾ, ਬਿਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ।
ਨੋ ਨੋ ਕਿ ਆਈ ਆਈ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਸੱਤ ਵਜੇ ਉੱਠਦੇ ਹਾਂ, get up
ਜਿਸ ਸਵੇਰੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ getup ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਜੋਬ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ।
ਕੇ
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਵਨ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਕਦੀ ਕਦੀ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਰਾਤ ਦਾ ਡਿਨਰ ਕਰਕੇ ਬਸ ਪੈਣ ਦੀ ਕਰੀਦੀ Sleep.
ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਮ ਪੰਜ sleep now.
This is a daily routine, daily routine.
Daily routine.
What are your hobbies?
Phone games, mobile game.
Yes. No other activities not
Alttaki üstteki yok. Var. Dedi ya az önce. Bu eğri bakıyormuş hayata. Daha alttaymış, bu daha üstteymiş.
possible.
ਹਾਂ।
I uh, schedule is very busy now.
I was so schedule is very busy.
So you have the same phone or you have separate phones?
Same phone.
Same phone.
You are playing uh, together then.
Yes.
Yes.
No, I am not playing. Mohna is playing.
What are you doing when he is playing?
I was ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੈਠਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਵੈਸੇ ਤੇ Help ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਗੇਮ 'ਚ ਇਹਦੀ।
You help me game.
Do you feel the hunger at the same time?
Yes, ਇਹ ਜੈਨੇਟਿਕ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਏਗੀ ਹੋਏਗੀ ਜੇ ਮੈਨੂੰ fever
Bir şey diyeceğim. Acaba yandakinin hiçbir acısını mı hissetmiyorlar yoksa birazını mı hissetmiyorlar? Ya şimdi mesela ben bunun kolunu kessem bu hisseder mi? Yani ne bileyim.
ਤਾਂ ਅੱਠ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ।
Ya bir his uyanır mı? Bir şey olur mu? Beyin farklı ama şurada ortak çalışıyorlar. Ama şurası ortak. Ruhi abi test etti. Ama burada ortak hissediyorlar. Bence az da olsa bir şey hissetmesi lazım gibi geliyor bana. Ne bileyim.
If you eat something unhealthy, it goes to the same stomach. It can make him fat. Do you watch out your diet?
ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਖਾਈਦਾ, ਇਕੱਠੇ ਦੇਖ ਕੇ, ਇਕੱਠਿਆਂ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ। ਹਾਂ, ਪੀਜ਼ਾ ਪੂਜ਼ਾ ਖਾ ਲਈਦਾ।
Kan dolaşımları aynı olduğu için ikizlerden biri şekerli bir gıda yediği zaman
Kan dolaşımları aynı, onu soruyorum işte. Kan dolaşımları aynı. Yani damar kesiliyor. İkisi aynı kan dolaşımındaysa damar gittiğinde hissetmesi gerekmiyor mu? Damar yok. Hani ölüyorsun mantık olarak. Yani burada kan akışı birlikteyse buradan hayvan gibi kan çıkacak, öleceksin. Beyine bağlı. Sinir önemli. Tabii sinir acaba nasıl çalışıyor?
diğerinin de kan şekeri yükselebilir. Hatta birinin beyin ölümü gerçekleşirse diğerinin de yaşaması oluşabilecek muhtemel komplikasyonlar nedeniyle mümkün olmayabilir. Dışarı çıktığımız anda tüm dikkatleri üstlerinde toplayan Sohna ve Mohna, iki bin üç yılında Delhi'de doğduktan hemen sonra ayrılma ameliyatı umuduyla All India Institute of Medical Sciences hastanesine nakledildiler. Ancak doktorlar ayrılma ameliyatının bir ikizin hayatının kaybına yol
Ruhi abi bizi anlatma. Ruhi abi anlatma bizi. Daha çok banyo fotoğrafı yok değil mi?
açacağını söyleyince işlem başlatılmadı.
If you had the choice to be separated, would you take that choice?
No separate.
No, no, I am not separated.
ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਲੱਗ, ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ
No, ਚਲੋ ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਕੀਤਾ, God is God gifted.
ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਬਣਾ ਤਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਰੀਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ
God thing.
How does it feel that not being alone anytime?
ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਆਪਸ 'ਚ ਕੰਜੁਆਇੰਟ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ।
What is your life goal? What do you want to become?
Singing, singers, uh, like singers, singing like Arijit Singh.
Singing like Arijit Singh.
Gurmat Sikh کے اساس کو امرت دھاری قوم
ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਚਾਹਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ
ਦੀ ਰੁਚੀ ਆ ਜਾਂ ਚਾਹਤ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਕਿ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ।
ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਇਹ ਡਬਲ ਮਾਈਂਡਡ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਕੁਛ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ।
ਮਾਈਂਡਡ ਹੋ ਗਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਾ ਬਣੋ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਕਰੋ ਅਤੇ
ਪੜ੍ਹੋ ਲਿਖੋ ਅਤੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ।
ਅਤੇ
Gözlemlerime göre Mohna daha meraklı bir kişiliğe sahip. Fırsat buldukça bir şeyleri kurcalamaktan geri durmuyor. Sohna ise daha baskın. Ortak kullandıkları telefon onun cebinde. Aramalara o yanıt veriyor. Onlarla olan diyaloğumda analiz sonucu görüyorum ki ikizler toplamda dört yüz on dört sözcük kullanırken bu sözcüklerin
Beyinleri benzer çalışıyor gibi aga. Zaten baksana sürekli bir şeyle beraber. Bence o şeyden bu arada. Beyinlerin ortak çalışıyor gibi görmesinin sebebi şimdi bir olduğun için gün içinde her şeyi birlikte yapıyorsun. Öğrendiğin her şeyi birlikte öğreniyorsun. Dersleri birlikte alıyorsun. Anne baba aynı şekilde yetiştiriyor seni mantık olarak. Hani yetişme tarzı tamamen aynı olduğu için ondan dolayı aynı şeyi düşünüyorlar. Beyin aynı şeyi düşünüyor. Çünkü aynı yetiştirilmişler. Aynı şeyleri görmüşler. Aynı şeyi yaşamışlar. Anladın mı? Ondandır bence o. Yani ortak çalışmaktan değil de ikisi de aynı yetiştirildiği için öyledir o.
Analiz sonucu görüyorum ki ikizler toplamda dört yüz on dört sözcük kullanırken bu sözcüklerin yaklaşık yüzde altmış beşi Sohna tarafından söylendi. İlginç olan şu ki Sohna ve Mohna aynı seksen bir sözcüğü birlikte söylediler. Yani konuşmalarının yaklaşık yüzde yirmisinde beyinleri benzer şekilde düşündü. Sağ ve sol bacağı ayrı ayrı yöneterek düşmeden yürüme eylemini gerçekleştirebilen ya da çarpmadan araç kullanabilen kardeşler koordine olmayı doğal bir süreç içinde öğrenmişler. Her ne kadar elektrikçi olarak çalışıyor olsalar da müzisyen olma hayaliyle yaşıyorlar. Yaşadıkları hayata görünürlük kazandırmak isteyen ikizler aslında farklı görünümlerinden çok daha ötede birer anlama sahipler. Onlar farklı kişilikleri olan amaç sahibi farklı insanlar. Sizden bir ricam var. Bu videoyu iki şekilde beğenebilirsiniz. Biri paralı, bir teşekkür butonu. Tabii ki ücretli beğeni butonunun yanında bedava beğeni butonu da var. Bu tür içerikleri beğenip beğenmediğinizi görebilmem için ücretsiz beğeni butonuna tıklayın. Siz beğendiğiniz sürece böyle videolar çekmeye devam edebilirim ve belli sayıda beğeni almazsam beğenmediğinizi düşünürüm. Umarım
Yazık ya, bu kadar çok altmış gün abone ya. Gerçekten Yılmaz bunu izlerken ben birkaç kilo fazlamızı bir sürü yerimize kusur buluyoruz şükretmek yerine. İkizler hayatlarına memnun görünseler de böyle yaşamak yine de üzüyor. Allah yardımcıları olsun. Hayır, bence bu çok saçma bir yorum bu arada. Birkaç e, kilo fazlamıza ve birkaç tane kusurumuzu yapıyoruz. Hayır. İkizler nasıl kendilerine en iyi şekilde bakmaya çalışıyorsa, sen Tanrı düzgün bir vücut verdiyse sen de ona en iyi şekilde bakacaksın abi. Onlar yapamıyor çünkü onlara vermemiş. Bunu şey olarak söylemiyorum bu arada. Hani olarak söylemiyorum.
Onlar da yok. Onlar yapamıyor. Yine de en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Gördüğün gibi çalışıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Senin kusursuz bedenin var ve sonra bakmıyorsun. O senin mallığındır. Kimse kusura bakmasın yani. Öyle yok kusurumuza bakacağız falan. Bakacaksın tabii amına koyayım. Sana Tanrı güzel vücut vermiş. Onlara vermemiş. Diyeceksin ki aa Tanrı bana güzel vücut vermiş. Demek ki ben buna iyi bakayım. Bu bakış açısı daha mantıklı. YouTube'a gidiyorsa bu videoyu tekrar. Bay bay.